Abi aynen abi aynen. Abi ben böyle gidiyorum Berkay'a tam zıplayıp vuracağım adama, bir baktım arkadan yumruk yedim. Ya ben bunların içine edeyim ya.
<laughs> Beyler açık vermeyin, açık vermeyin.
Abi ışınlan.
Kalın burada. Oha oha. <laughs>
Yumruk yiyorum.
Hile raporu gönder hileyi.
Hile atın be. Hile atın hile.
Gönderemiyoruz da ya.
Dur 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 dur. Ben kayıp.
Abi yanına ışınlanır.
Abi ne yapacağız ya? Kesin yenildik ki.
Herkes
Alamayız. Bir el bile alamayız. Rekor.
oğlum hesap banlasın.
Aynen abi. Dur şimdi bir dakika.
Oğlum buraya ışınlanacak buraya.
Yusuf şundan mı?
Abi bir tanesini gördüm. Oğlum nasıl yeniyoruz lan?
Kendilerini mi ediyorlar?
Oğlum bir tanesi vuruyor AK ile hayvan gibi.
Abi.
Adam AWP ile vurur gibi lan, 3 kere vurdu. Gönderdim, gönderdim hileyi, gönderdim.
Aynen abi çabuk çabuk.
Oh be. İçim rahatladı.
Abi. Hileyi şimdi öldürme operasyonuna geçiyorum abi.
Tabi tabi Ensar sen de hilesin ya.
Gardiyan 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 gardiyan.
Beyler gardiyanla yürüyelim.
Aynen. <laughs> Sınırsız gardiyan.
<laughs>
Yapamadı. Abi ben Instagram.
Oğlum alamayız. Oğlum adam tek atıyor, kafa gidiyor her vurduğu.
Oğlum dün karşılaştım ben.
Ben kaldım. Ah. <laughs>
Ya şimdi ben buna emek hırsızlığı derim ki.
Ya ne güzel çağır, odaya çağır.
Alkış, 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 alkış. Hileye ben bir istek atayım da ona abi ona derece kazan.
Arkadaş ekle sonra yazalım dur. Bravo, çok güzel, mükemmel bir oynayışla aldın bizi.
Aynen mükemmelsin.
Çok fazla emeğin var. Hasarımız var mı? <laughs>
Abi.
Hepimiz sıfır hasar verdik ve çok